Altın ons fiyatları ve gram altın fiyatı şu an itibariyle hafta başı bir miktar yatay ve hafif aşağı yönlü olarak başladı ons bazında. Ama gram altın biliyorsunuz Türkiye'de sadece ons fiyatıyla değil, aynı zamanda döviz sepetiyle de alakalı. Çünkü döviz sepeti yukarı çıktıkça altının onsu aşağı düşse bile fiyatını koruyabiliyor ve hatta daha da yukarı çıkabiliyor. Geçtiğimiz haftalarda özellikle 2 hafta önce Cuma günü altın ons fiyatı rekor seviyesi olan 2072 dolar ons seviyesini görmüştü ve gram altın fiyatı bankalar arası ve kapalı çarşı piyasasında 512 lira 50 kuruşa kadar çıkmıştı. Fakat ondan sonra özellikle geçtiğimiz hafta salı günü Rusya'dan gelen pandemiyle alakalı aşı bulunduğu haberleri ve bunu birinci fazla Dünya Sağlık Örgütü'nün desteklemesi kar realizasyonu yapılmasına sebep oldu. Aslında bu bir şekilde altın ons fiyatları için faydalı. Çünkü kısa zamanda çok volatil olarak yukarı yönlü hareket yapmıştı. Yani neydi bu hareket? 1778 dolara kadar gerileyen altın ons fiyatları bir anda 15 gün içinde hemen hemen 280-290 baz puan prim yaparak 2072 dolara kadar çıkmıştı ve 410-415 dolar TL civarlarında hareket eden bu gram altın fiyatı 512 lira 50 kuruşa kadar çıkmıştı. Altın ons fiyatlarının belirli aralıklarla karı realize ederek satmak, almak hem yatırımcı için iyidir. Aynı zamanda da onsun önümüzdeki aylarda daha da güçlenmesi için, daha da desteklenmesi için bu hareket gereklidir. Çünkü bir anda çok yüksek volatil olarak yukarı çıkan ons fiyatları uluslararası piyasalarda tutunamamakta, güç bulamamaktadır. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar çıkmaz, sonsuza kadar düşmez. Bu sebepten daha sağlıklı ons fiyatları için gerekli bir harekettir. Fakat bütün bu hareketlere rağmen inanıyoruz ki altın ons fiyatları daha henüz yükseliş trendini tamamlamamıştır. Çünkü Dünya geneli pandemi salgını devam etmekte ve tüm dünya ekonomileri 2020 yılı itibariyle zora girmiş ve ülke ekonomilerini yönetmeye çalışmaktalar. Bu tüketimi büyük ölçüde geriletmiştir. Ve özellikle gelişmiş ülkelerin merkez bankaları ve yerel yönetimleri, hazineleri çeşitli ekonomik paketler açıklayarak tüm yurttaşlarına ve ülke ekonomilerine, şirketlerine yardım etmişlerdir. Bugün için pandemi sorunu var ama bu pandeminin sonunda tüm dünyada bu kadar karşılıksız basılan paraların ve bu kadar dağıtılan, karşılıksız dağıtılan paraların bir enflasyon tehlikesi olacak. Enerji fiyatları yükselecek, faizler yükselecek ve yine bu ekonomiler üzerinde enflasyonist baskı yapacaktır. Enflasyonist baskı her zaman zaten altını desteklemiştir. Önümüzdeki yıllar altının düşük olacağı değil, tam aksine daha da yükselerek bu hareketin devamını göreceğiz tahmin ediyoruz. Gram altın fiyatını Türkiye şartlarında şu an için tam kestirebilmek zor ama önümüzdeki 1 ila 6 ay arasında bir tahmin yapmak istersek özellikle döviz sepetinin bu seviye ve bu seviyelerin biraz üzerinde hareket edeceğini varsayarsak demek ki gram altın fiyatı alt tabanda 450, üst tabanda 550 TL civarında, yani 100 liralık bir marjla hareket edeceğini varsayabiliriz. Ama tabii ki ülke ekonomisi özellikle 10. aydan sonra nasıl bir aktivite gösterecek ve döviz sepeti nerede olacak? Bu çok daha fazla belirleyici olacak. Çünkü döviz sepetindeki her yükseliş altın fiyatına da aynı zamanda yükseliş olarak yansımakta. Tahminimiz önümüzdeki 6 ay içinde altın fiyatlarının düşük olmayacağı yönünde. O yüzden bir sene önceki ve 6 ay önceki analiz ve tavsiyelerimizde de söylediğimiz gibi altın portföyünü yatırımcılarımızın ve müşterilerimizin halen bozmasını tavsiye etmeyiz. Sadece yatırım anlamında düşünenler, yani elinde TL bulunup da günlük, haftalık, aylık kazanç bekleyenler bence aldıkları maliyet fiyatından kar oluştuğunda realize edebilirler. Ama orta ve uzun vadeli düşünen yatırımcı ve müşterilerimize tavsiyemiz asla şu an için altın yatırımlarını, portföylerini bozmamaları yönünde olacaktır. Bugün için gram altın fiyatı 468 lira.
Görünüyor şu an itibariyle. Çeyrek altın 800 TL, Cumhuriyet Ata Lira 3280 TL, bilezik fiyatı 450 TL'dir. Sertifikalı gram altın ise 480 TL'den satılmakta. Bilezik alış fiyatımız ise 425 TL'dir.